Rakamları birbirinden farklı olan 3 basamaklı A5C doğal sayısı 5'e bölümünden kalan A, A5C sayısı 6'ya kalansız bölündüğüne göre AC toplamı kaçtır? Hemen 6'nın çarpanlarını bulalım. 3 çarpı 2. O halde A5C sayısı 2'ye bölündüğüne göre C nedir? 0, 2, 4, 6, 8 olabilir. Bu kısımdan 0 olamaz. Çünkü 5'e bölümünden kalan A diyor. A 0 olursa 3 basamaklı olmaz. 2 ile 4 olmaz. Çünkü 5'e bölümünden kalan yine 2 ve 4'tür. Rakamları birbirinden farklı diyor. O halde 6 ile 8 olabilir. 6 ile bölümünden kalan 1, 5, 6, 8 ile bölümünden kalan 3, 5, 8. Peki hangisi 3'e tam bölünüyor? Rakamları topluyorum. 11, 12, 3'ün tam katı. 13, 16, 3'ün katı değil. O halde A ile C'nin toplamı 7'dir.